Ah canlarım, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, kısa bir video çekmem gerekiyor. Ee, şimdi YouTube'un katıl butonu var, özel üye bölümü. Oraya e, kısa bir tanıtım videosu çekmem gerekiyor yani mecburi, anladınız mı? Bunu çekmek zorundayım. Ee, hem de bazı sorular oluyor böyle e, üye olamıyoruz bilmem ne diye. O üyelik bölümünde özel videolarım var böyle biraz daha e, şey... E, anladınız siz. Daha farklı konuşmalarımız, daha değişik olan videolar var. Bir de yasaklanan şey videolarımı da e, oraya naşlatıyorum. E, reklamsız orada. Üç tane özel üyelik bölümü var. E, Kürdan Belde'den e, But Belde'ye doğru gidiyor. Terapi yapma okşan diyorsunuz. Ah, e, madem zaten terapi hoy. E, madem terapi yapmayayım o zaman e, oraya gelin. Orada üye olursanız e, özel orada da videolarım var zaten. <clears throat> Bu arada e, kanalda katıl butonunu göremeyenler e, bu iPhone telefonlarda genelde görünmüyormuş. E, bilgisayar üzerinden Google Chrome'dan e, kolay görünüyor. Benim bir videomu açın. Tam izleme esnasında aşağıda zaten ufak katıl yazıyor. E, bazıları göremiyormuş. Onu da söyleyeyim. E, üç tane özelliği var. E, üyelik özelliği var. E, e, onu söylemiştim doğru ya. Ay, ay, mecburi videoda da böyle şey oluyorum. Sevmiyorum böyle hani zoraki video gibi oluyor da ondan. Neyse işte üye olun. Ee, üye olursanız e, şugarlık canlarım, darlinglerim. E, hepinizi beklerim oraya. Orada buluşmak üzere. E, bütün üyeler, e, üç tane ayrı üyelik var ya, bütün üyeler şeyimi görebilir. E, yani özel videolarımın hepsini görebiliyor yani. Hani üçüncü seviye üyelikler başka video görüyor falan. Şu anlık öyle bir şey yok. Belki ileride olabilir, bilemem yani.